Evet, bugün kaybettikçe lanet olacağız. Ve ilk maç zorlanmak istiyorum. Mortis alacağım. Hadi oy. Video niye bu kadar hızlı girdim lan ben video? Neyse olsun, iyi, işime geliyor. Bugün ölünce lanet olası pinler ekleyeceğiz. En son dislike ekleyeceğim. Dislike aşırı toksik. Aslında beni biri izlerken ben dislike atamıyorum çünkü. Dislike kullanan yok değil mi lan? Adam gibi bir maç. Amacımız bu arada ilk dörde girmek. Çünkü ilk dörde girince kazanmış sayılıyoruz zaten. Bana koşmayacaksın değil mi hayatsız gibi? Ha, bana vurup dislike at. Aynen. Sen dislike atmaya devam et ya. Ha, benden ulti kasıyor şu an. Tamam kas. Kanka tamam, ben burada durayım, sen öyle kas. Kas ultini. Aa, bu arada ben de şu sırıtma emojisi kalmış. Ultiyi doldurup dislike attı. Şu sırıtma emojisini çıkaracağım. Bir ara e, biraz önce de aynı videoyu çekmeye çalıştım da çekemedim. Yanlış gitti biraz. E, kanka merhaba ama ama ayıp bak. Ben sana ben sana o ultiyi kastırdım. O ultiyi benim üzerimde kullan. Şimdi dislike atacak, evet. Allah belanı versin. Evet. Gidip evet. Evet. Harika. Beşinci oldum. Lanet bir şekilde beşinci oldum. Lan zaten hani adama ultiyi ben verdim. Ne, neyse neyse. Şu pini zaten çıkarmamıştım. Bu pinde devam etsin. Bu da toksik bir pin bu arada. Öyle sırıtıyor falan ya. Nefretlik bir pin. Artık Mortis oynamayacağım. Mortis zor bir karakter. Ha ha. Tam böyle Surge oynayalım. Surge çok şey zor bir karakter değil de. En azından eğlenceli bir karakter. <laughs> Aa, bir lira. bir lirayla alınabilecek şeyler. Bir, nefes almak. Dislike kullanan yok değil mi? Yok valla. Tam bu da adam gibi güzel maç. Da ben gitmek istiyorum. Ee, gideceğim buradan. E, merhaba merhaba. Ben de ulti kastırdığınız için ne? Bu arada süper dolma çıkmış. İki vuruşta doldu ultim. Oradan biliyorum. Sen bir öl. Sonra Mortis gelip mal gibi onu almaya çalışsın. Sonra Mortis de ölsün. Buradan oraya gidebilir miyim? Bence gidemem. Aslında ultimi doldurup doldurup ben o Frank'i öldürürüm de. O Frank'in buraya gelmesi lazım önce. Ultimi saklayacağım o yüzden. Ay yapamadım. Yaptım lan. Ha, mavi teleporttan geçti. Ben de oradan geçmiştim. O zaman burada bir yerde olması lazım. Buraya giriyorum. Basıyorum kalkanı. Ultiyi at. İki vuruşta doluyor zaten. O yüzden çok kolay öldürebilirim. Ya abi <laughs> herif tek attı ya. iki yüz on delireceğim. Tek attı. Ama olsun, ikinci olduk, tamam. Bu arada her kazandığımda da şu lanet aptal pinleri çıkartacağım. Ne ekleyeyim bunun yerine? Bunu ekleyeyim. Yeah. Bu arada ben hep böyle videolarda emojilerimi değiştiriyorum ama iyi oluyor. Mutlu emojisini değiştirmem de.
Bu arada hazır üçüncü dakikadayken söyleyeyim. Benim yan kanal, yan kanal diyorum aynen. Fun Kanal. Ha, bu arada ön kanalını hiç ben beğenmiyorum. O kadar abartılmasının sebebi herhalde eskiden güzel videolar çekmesi. Ama eskiden ben o adamı izlemediğim için hiç sevmiyorum. Hatta nefret ediyorum. Videoları böyle çok saçma sapan. Da ben... Aa! Ulti atamadım. Evet, harika. Tamam, ben konuşuyordum sayılmaz. <laughs> Tamam. Hadi jokerim olsun, jokerimi kullan. Sen çok bir şey yapıyorsun. Emoji kullanıyorsun diyeceksiniz de istemiyorum, bana ne. Neyse işte benim yan kulüplerim var. Açıklama kısmında var onlar. Açıklama değil. Ne lan o hakkında he. Hakkında var ya işte, kanala girip hakkında yazıyorsunuz. Benim kanalın kendi açıklaması. Videonun açıklaması da yok. Orada var işte. Adam mega almış. Dislike kullanmıyoruz değil mi? Tamam iyi. Ne güzel. Ha bu kullanıyor. Allah belanı versin. Merhaba Suku Eak. Squeak değil ama Suku Eak. Lan! Squeak A. Merhaba Arti. Mer me me ben, ben merhaba demek istemiyorum. E, evet. Çok zeki bir Edgar arkadaşımız var. Jack'i mi alsam ya? Bilmiyorum. Şu haritalar çok şey böyle garip. Tamam, şimdi bunun yerine ne alalım? Bence direkten dislike almak şey olmaz ya. Daha üst üste kaybetmediğimiz için sırıtmayla devam edeceğiz. Şiş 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 diye sırıtıyor böyle. Ee, Jack'i de alabilirim aslında. Buzz da mantıklı ya. Fang de alabilirim. Bilmiyorum Fang alacağım. Ortalamaya göre düşünüyoruz aslında şu an. Girdi. Edgar oynuyor ve dislike kullanıyor. Yaşasın. Şu kelebek emojisi Brawl Pass'ten mi alınıyor? Çok güzelmiş. Sırf benle gelmesinler diye aksesuar harcadım ama tahminim yanlış oldu biraz sanki. Çok azıcık, şu kadarcık. Merhaba Janet. Ölmeye mi geldin? Hoş geldin. Şurada birazcık can doldurayım da. Kafama biri gelirse diye bu var zaten. Elim onda. Merhaba Edgar. Gelmek mi istedin? Hoş geldin. Sen de öl. Sen de. Tamam öldü. O benim. Kaçıyorum. Ha ha ha. Ee, canını doldurmaya karar verdi. Yaşasın. Evet, beni öldürmedi. Can dostum. Adam on beş yüklüymüş. O yüzden canını doldurmaya karar vermiş. Evet ama kalan savaşçı üç zaten. Aksesuarımı da son anda boş harcadım. Ve yaşasın, kazandığımız için oh my god, oh my god değil. Oh my god, oh my god deyip ulan sürekli bu döngüde duracak galiba ha. Ne ekleyelim? Ee, Luck pin'i güzel durmadı ya. Bu nasıl? Hadi şimdilik dursun ya. Ben Fang'le gene gireceğim. Fang iyi karakter, çok vuruyor.
Bir de bende Buzz'ın Brawl Pass'i vardı. Acaba Buzz'ın kendi özel dislike pini var mı? İnşallah yoktur. Sırıtma kullanıyor bak. Oo çok kritik. Bu adam. Merhaba, sen onun ulti kasabilir. <laughs> Salaksınız var ya. Evet. Ben de salam diyecekken bana atmamaya karar verdi. Merhaba merhaba, dost olalım mı? Evet. Kesinlikle sizi satmayacağım. Beni satma da. Ha yok ya. Lan. Ha, dostu sen. Senin yüzünden aksesuarım boşa gitti var ya. Senden ben hıncımı çıkarmazsam. Senden ben hıncımı çıkarmazsam. Öl lan. Senin yüzünden iki tane aksesuar harcadım ama ölmezsen çok sinirlenirim. Ölmezsen çok sinirlenirim. E, merhaba Baz abi. İyi günler Baz abi. Onu öldürsene lan. Sıkıştırdık, sıkıştırdık, sıkıştırdık. Lan tamam, bu arada hak ettim. Adam toksik değildi, bir şey değildi. Hak ettim ama dördüncü oldum sonuçta. Şiş şiş şiş. Neyse pini çıkaracağım ama önce şu baza bir bakayım ben. İnşallah yoktur, bakayım. Oo var mı? Yok değil mi? Olmaması lazım ya. Tamam yok, çok iyi. Ben de ya çünkü ben böyle takılıyorum abi, ne bileyim, dislike olunca nefret ediyorum. Tam Fang'de devam, emojiyi çıkaracağız. Ha, emoji zaten çıkarılıktı. E tamam o zaman. Çok kaybetmedim ya sanki. Evet biraz bot gibi oynuyormuş gibi görünebilirim ama ne yapayım, troll map yani. Çok bir şey <laughs> beklenilmiyor. yüzde elli yetenek düşüyor zaten burada. Bir kere şunun gibi dislike atan üç yaşlar var. Onlar yüzünden birazcık I Q'muz düşüyor geçici olarak. Bu harita oyunda var mıydı ya daha önce? Yani ona benzetmeye çalışmışlar. Kaldırılan bir tane harita vardı ama benzememiş. Hala hasar yiyorum ya. Hasarım bitsin de. Yani şimdi artık bu adama girebilirim. Aslında iki atıyorum da. Onu kitlemek istiyorum. Sırf o yüzden intikam. İntikam peşinde. Sen de... Lan bu karanlık mega crow almış. Bende de var. Benim kostümümü mü çaldın? Geçeyim mi lan? Herkes orada. Risk budur. Geçtim de keşke geçmeseydim. Vurma vurma. Adamsın. Bak bak bak, dislike atan edepsiz burada. İyi günler abi. Oha lan, on bir yüklü bir Edgar var. Senden ben bir ulti kasayım.
Sonra ultiyi kafana... A -a. Eyvah, aksesuar basamadım. Dördüncü. <laughs> Abone. Tamam. Bu kadar yeter. Kaybetmek istiyorum ve bu sefer kaybedersem dislike alacağım. Ve onu atacağım, tamam. <laughs> Ama asla kaybetmeyeceğim. Çünkü gerçekten o kadar güzel Mortis oynuyorum ki yani. Ha, harika gibi. Oh my god. Bu ne boktanırsa. Tamam. Şimdi şuradan geçelim. Eyvah, burada Dynamike var. Eyvah niye dedim ki? Aslında mutlu olmam lazım. Dynamike beni öldürsün mü lan? Tamam, bilerek kötü oynayayım hadi. Öldü zaten. Ve şurada bir tane Bea var. Ona girsem öleceğim. Burada bir tane agam var benim. Ama bu agam beni sevmez. Evet. Seviyormuş taklidi yaptı şimdi. Ama beni sevmeyecek. Bakın bana saldıracak. O yüzden hazırda tutuyorum. Tamam tamam. İçeriden biraz ses geliyor. Zaten ilk dörtteyiz. Gidelim ölelim onu. Beni satacak mı çok merak ediyorum. Yanına gideyim. Satar mısın lan beni? Satmadı. Tamam adamsın. O bro bizim almamız lazım. Fedakarlık önemli bir şey. Öldürme sakın beni. Ulti kasacağım. Lan gel, gel gitme. Gelsene. Nereye gidiyorsun? Beni de bekle. Senden eyvah tamam. Ben ben gaza girmeye razıyım. Öldür öldür tamam sorun yok. Ee, zaten ikinci olduk. Yeni köpek videosuna görüşürüz.